Geçtiğimiz gün Twitter'da GameRoll hesabı GTA 6'nın yeni sızıntılarını ortaya çıkardı. Bilmiyorsanız GameRoll, Trailer 2 çıkmadan birkaç hafta öncesinde Lucia ve Jason'ın soyadlarını doğru açıklayan, Rockstar'ın içinde tanıdıklarının olduğunu söyleyen bir kişi. Geçtiğimiz gün kendisine Lucia ve Jason'ın soyadlarını sızdıran kişiden GTA 6 ile ilgili daha fazla sızıntı bilgi aldığını söyledi. Ancak kendisi bilgilerin %100 doğru olup olmadığını tam olarak bilmediğini de ekledi. Bu bilgilerin hiçbirine dair elimde bir kanıt yok. Tek dayanağım hepsinin bana Jason ve Lucia'nın soyadlarını söyleyen aynı kaynaktan gelmiş olması. Bu kişi doğrudan bir kaynak değil, kendisi bir Rockstar geliştiricisinin arkadaşı olduğunu iddia ediyor. Ona Jason ve Lucia'nın soyadlarını öğrenmesini söyledim ki ileride bu isimler açıklandığında söylediklerini doğrulayabileyim. Ve tam olarak da öyle oldu. Burada yer alan bazı şeyler yanlış, yanlış anlaşılmış ya da tamamen saçmalık olabilir. Kaynağa güveniyorum ama bunların hiçbirini kanıtlayamam, dedi ve 30'a yakın sızıntı bilgiyi ortaya çıkardı. Şimdi gelin sizlerle oyunun yeni sızıntılarına bir göz atalım. Öncelikle Red Dead Redemption 2'de olan ve 2022'de sızdırılan kliplerde de bahsedilen ilişki çubuğu yani onur seviyesi GTA 6'ya da eklenmiş. Yani bunu pek bilemedim açıkçası. Onur sistemi RDR ve benzeri oyunlarda güzel otursa da GTA gibi yolda sırf zevk için NPC ezdiğimiz bir oyunda bence pek de güzel olmayacak. GTA'lar ne kadar sadece adam ez millete çarptan ibaret olmasa da sırf onurun düşmesin diye bunlardan kaçırmak bence GTA tonlarına hiç uymayacak. 6 yıldız aranma seviyesi geri dönmüş. 6 yıldızlı aranma seviyesi zaten GTA 5 hariç her GTA oyununda olan bir özellikti. Geri dönmüş olması gayet güzel. Trailer 2'de gördüğümüz benim de bahsettiğim spor yapma özelliği geri geliyor. Yani ağırlık mekaniği demişler ama düz koş, zayıfla, yemek ye, kilo aldan fazlasıdır muhtemelen. Rockstar'ın 2004'te getirdiği bu mekaniği 22 yıl sonra en sonunda tekrardan kullanacak olması güzel. Hazineler ve sırlarla dolu keşfedilebilir su altı alanları denmiş. Burada akıllara hemen Leonida Keys'te şu paylaştıkları denizaltı fotoğrafı geliyor. Bu kadar harika görünen bir denizin keşfedilebilir su altı alanlarıyla değerlendirilecek olması gayet hoş. Jason'ın bira satın aldığı ikinci fragman sahnesinin oynanış videosu olduğu bilgisi geldi. Şimdi hazır buradayken ve konusu açılmışken bir yanlışımı düzeltmek istiyorum eğer izin verirseniz. GTA 6 Trailer 2 inceleme videosunda bu trailer'ın gameplay içermediğini ve in-game footage ara sahneler içerdiğini savunmuştum. Ancak trailer'ı 100 defa izledikten ve yorumlarınızı okuduktan sonra Trailer 2'de bazı sahnelerin gameplay olduğunu gördüm. Buradan yorumlarda hatamı düzeltmeye çalışan arkadaşlara da selam olsun. RDR 2'de olan NPC'lere iyi veya kötü şeyler söylediğimiz seçenekler yine oyunda olacaklar. GTA 5'te bu çok basit vardı. Karakterler kişiliklerine göre rastgele şeyler söyleyebiliyorlardı. RDR 2 ile bunu oyunun bir dinamiği yaptılar. Şimdi de GTA 6 ile birlikte bu özelliğin en gelişmiş halini göreceğiz.
Pembe rota noktasına sahip dikdörtgen GPS kalacakmış. Buna çok sevindim. Ben GTA 4'ün yuvarlak GPS'ini hiç sevmiyordum açıkçası. Jason'a Arthur Morgan özelliği vermişler. Yani tek tuşa basarak yavaşlatacak ve zayıf noktaları ortaya çıkaracağız. Sızıntıyı yapan kişi bu özelliğin çok kötü olduğunu ve değişmesini umduklarını söylemiş. Ben bir noktayı anlamadım yalnız. Sızıntılarda biz Jason'ı başka bir özellik kullanırken görmüştük. Şimdi buraya koyamam ama Jason bir mağazaya girdiği ve özelliğe bastığı zaman mağazadaki değerli böyle para edecek nesnelerin parladığını görmüştük. Anlaşılan ya bu özellik değiştirilmiş ya da hala kararlaştırılamamış. Silahınızın elinde olmasına insanlar tepki gösterecekmiş. Yani elinde bazukayla ya da minigunla polislerin yanından öyle tatlı tatlı geçemeyeceksin. Yine RDR2'de olan bir özellikti. Erkek striptizciler de oyunda olacakmış. Biz bunu görmüştük zaten paylaşılan fotoğraflarda. Sadece Jason'la değil Lucia'yla da Striptease Club'a gidebileceğiz. Bana hala saçma geliyor. Bu ikili sevgili değil mi? Neden Striptease Club'a gidiyorlar? Gerçi sonrasında aklıma GTA 5'te evli çocuklu Michael'la da gidebildiğimiz geliyor. O yüzden pek bir şey demiyorum. Sürüş şimdiye kadarki en iyi deneyim olacakmış. E bir zahmet Rockstar. Kan ve parçalanma RDR2'den yola çıkılarak inşa edilecekmiş. Zaten Rockstar Games milletin kolunu bacağını ateş ederek koparma işini bir tek GTA 3'te yaptı. Sonrasında da yıllarca o özelliğe bir daha dokunmadı. Gerçi o zamanlar Rockstar'ın pek aklının yerinde olduğu zamanlarda değildi ama aradan geçen bunca yıldan sonra geri gelmesi güzel. Sınırlı silah taşıma sistemi gelmiş oyuna. Fazlalık silahlar bagajda ya da çantalarda taşınacakmış. Vallahi ben bu özelliği hem istiyorum hem istemiyorum. Yani öncelikle RDR2'deki sistem harikaydı. Silahına gerçekten çocuğun gibi bakıyordun yani ve sahip olduğun silahlarla bir bağın oluyordu. Düzgün silahları yanına alıp ona göre göreve gitmek çok güzel bir özellikti. Ama bu gerçekçilik GTA'ya uyar mı? İşte ondan pek emin değilim. Çünkü evet gerçekçi ama gerçekçilik eğlenceli mi? İşte ondan pek emin değilim. Rockstar RDR2'nin özelliklerini GTA'ya taşımak konusunda çok dikkatli olmalı derken bundan bahsetmiştim. Çünkü GTA ve RDR evet benzer oyunlar ama aynı zamanda birbirinden çok farklı oyunlar. GTA deyince benim aklıma karakterin o kıçından sonsuz silah çıkarma özelliği geliyor mesela. İster 2002'de çıkan oyunu konuşalım, ister 2013'te çıkan oyunu konuşalım. Her GTA oyununda bu durum böyleydi. O yüzden bilmiyorum açıkçası. Bir taraftan silahla bir bağının oluşması güzel olsa da diğer taraftan bu özellik pek GTA değil açıkçası. Brian için çalışan ve ucube olarak tanımlanan Jason'ın arkadaşı Donnie diye bir karakterden bahsedildi. Hakkında Brian için çalışması dışında pek bir bilgi yok.
700'den fazla mağaza ve büyük bir açık dünya olacakmış. Şimdi büyük bir açık dünya olacağına eminim de 700'den fazla mağaza. Yani bunu gördüm. Zaten bilgi o kadar absürt ki hakkında konuşmayan 3 kişi falan kaldı. Ve şunu söyleyeyim, bu bilgi %100 yalan. Yani imkanı olamaz. Ya sırf karşılaştırma olsun diye söylüyorum. GTA 5'te toplam yaklaşık 70 tane girilebilir mağaza var ve bunların zaten 40-50 tanesi birbirinin aynısı. Mesela 14 giyim mağazası var ama bunların 5 tanesi birbirinin aynısı olan binkolardan oluşuyor. Yani aslına baktığında birbirinden farklı 3 tane mağaza var. 7 tane berber var ama aslında toplasam 1-2 tanesinde farklı saç stilleri var. 19 tane market var ama tamamı neredeyse aynı. Silahçılar var, tamamen aynı şeyleri satıyorlar. Yani aslında toplasan 10-20 tane birbirinden farklı mekan var. Aradan geçmiş 12 yıl ve bu 10-20 mekan 700 mü olmuş? Nah, bana pek inandırıcı gelmedi. Oyunda RDR2'de olduğu gibi chapter'lar yani bölümler varmış. Toplamda 5 adet bölüm olacağı söyleniyor. Fragman 2'deki sahnelerin hepsi 1. ve 3. bölümlerdenmiş. Kesin Lucia'nın full hapishanede olduğu bir bölüm vardır ve bir sonraki bölümde Lucia'nın hapishaneden çıkmasıyla başlıyordur. Lucia ve Jason arasında tamamen çıplak seks sahneleri olmayacakmış. Ve aracın dışında müzik dinlemek de yokmuş. Lucia'nın ayağındaki monitör oyunu pek etkilemiyormuş ve oyunun başında Lucia ondan kurtuluyormuş. Bu hem Lucia oyunun ortasında değil oyunun başında hapishaneye girecek demek. Hem de oyunda uzaklara gitmemizi bu monitör ya etkilemeyecek ya da etkilese bile pek uzun süreli olmayacak anlaşılan. Zaten saçma olurdu Jason'la gidip Lucia ile gidemeseydik. Lucia'nın hikayenin başında görünen ama hikayede önemli bir rolü olmayacak olan bir çocuğu varmış. Flashback sahnelerde görecekmişiz bu çocuğu, yani oyunun bir parçası olmayacak. Aynı zamanda polislerin birbirine ihanet ettiği, Lucia'nın bir vücut geliştirmeci çetesine sızdığı ve zıpkınla köpek balığı vurduğumuz görevler varmış. Trailer 2'nin sadece 1. ve 3. bölümlerden sahne göstermesinin sebebi 4. ve 5. bölümlerin hala tamamlanmamış olmasıymış ve oyun da bu yüzden ertelenmiş. Oyunun yetişmesi için 5. bölümün büyük kısmı kesilmiş ve yeniden işlenmeye başlanmış. Aynı zamanda o sızdırılan videolarda gördüğümüz yüzüstü yatma yeteneği tamamen kaldırılmış. Yine sızdırılan videolarda olan çift silah kullanma özelliği de kaldırılmış oyundan. Evcil hayvan satın alma oyundan kaldırılmış. Ama Jason'ın besleyebileceğimiz bir adet iguanası varmış. O trailer 2'nin başında gördüğümüz gömlek giyen iguana var ya, işte o.
Oyunda hırsızlık yokmuş ancak mağazaları soyabilecekmişiz ve 2022'nin sızıntılarında Jay Norris hakkında yapılan konuşmalar da muhtemelen sızdırıldığı için oyundan kaldırılmış. Ve işte bu kadar efendim. Yine bir GTA 6 sızıntıları ve yine karşınızdayım. Siz sızıntılar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Hangi özellikleri beğendiniz, hangi özellikleri beğenmediniz hepsini konuşalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Batuhan, iyi günler diliyorum.